Ders saatine kadar yanar lan.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Pijamalı Gamer kanalına hoş geldiniz. Ben Arda. Cevap vermiyor arkadaşlar. Şu anda şey efendim. Evet arkadaşlar, bu bir duyuru videosudur. Ee, şöyle girelim kanalımıza. Arkadaşlar kanalımız on yedi abone oldu. Çok teşekkür ediyoruz biz Pijamalı Gamer kanalı olaraktan. En son videomuz mu? En son videomuz on sekiz görüntülemeye sahip. Gerçekten çok iyi. Duyuru videomuz.
Kanal tanıtımı mı?
Hı hı. Evet arkadaşlar, kanal tanıtımı videomuz. Yani en son en son çekilen video on sekiz görüntülemeye sahip. Duyuru videomuzda bir hafta önce yayınlamıştık. yirmi iki görüntüleme olmuş. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Şu anda baktığımız zaman en çok Brawl Stars Roblox oynuyoruz. Yok. İlk videomuz olmuş arkadaşlar. Ardından Brawl Stars Roblox oynuyoruz videomuz. Ardından hmm, pardon. Evet, Brawl Stars Roblox oynuyoruz. Sonra Mega kutu açıyorum altı yazdı diye böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten bir anda on yedi abone olmak gerçekten
Gerçekten.
gerçekten ne? Gerçekten gurur verici bir şey bu Efe adına. Gerçekten Efe çok mutlu oldu görünce arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz sizden.
Şok oldum.
Bizim kanalımıza abone olduğunuz için arkadaşlar. Çok iyi olmuş Efe. Evet arkadaşlar, sizden ricamız <clears throat> dediğimiz gibi kanalımıza abone ol- olmanız, videolarımıza like atmanız ve bize arkadaşlar içerik sunmanız. Çünkü biz bilmediğimiz için, yani biz kendi biz kendi
Bilmedim. Arkadaşlar burada Among Us önerim videosu gelecek. Among Us önermeyin.
Evet, Among Us videosu gelecek.
O gelecek video.
Among Us dışında arkadaşlar siz bize içerik sunabilirsiniz.
O olabilir işte.
İçerik sunun ki biz de sizin istediğiniz e, ya çekmemizi istediğiniz videoları, işte ne çekmemizi istiyorsanız çekeceğiz arkadaşlar. İster Roblox olsun, ister Brawl Stars olsun, her şey olabilir.
P U B G dışı her şey.
P U B G dışı her şeymiş. Efe P U B G oynamadığı için biz P U B G oynamıyoruz yani. Efe P U B G oynamadığı için maalesef olmuyor. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bizim kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Dediğimiz gibi gerçekten on yedi aboneye sahibiz. on yedi abone olmak da bir e, başarıdır bizim kendi çapımızda. Evet arkadaşlar, bu bir duyuru videosuydu. Ee, tekrardan teşekkür ediyoruz. Efe tekrardan teşekkür ediyor sizlere on yedi abone olduğumuz için. Bütün abone olan herkese teşekkür ediyor Efe.
Evet. Evet.
Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar sizden ricamız bize içerik sunun ki biz de sizin istediğiniz oyunları oynayalım, videoları çekelim. Evet, kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.